Değerli izleyicilerimiz, Avrupa koronavirüs kabusunu yaşıyor yorumunu yapabiliriz. Bugün Almanya başta olmak üzere Fransa, Hollanda, İspanya, İtalya, İngiltere ve diğer Avrupa ülkelerinde vaka sayıları adeta patlama yaptı. Mart ayından bu yana pek çok ülkede görünen vaka sayısının en yükseğine bugün ulaşıldı değerli izleyicilerimiz. Bildiğiniz üzere yurt dışında yaklaşık sekiz milyon vatandaşımız yaşıyor. Bu vatandaşlarımızdan altı milyonu da değerli izleyicilerimiz Avrupa'da, dört buçuk milyonu ise sadece ve sadece Almanya'da. Almanya bugün gerçekten olağanüstü bir gün yaşadı. Vaka sayıları, evet değerli izleyicilerimiz, Robert Koch Enstitüsü'nün yapmış olduğu açıklama vaka sayılarının çok yüksek bir noktaya ulaştığını gösterdi. Bildiğiniz üzere yirmi sekiz Mart tarihinde vaka sayısı altı bin iki yüz doksan dört olarak zirveye ulaşmıştı. Ama bugün değerli izleyicilerimiz vaka sayısı altı bin altı yüz otuz sekize kadar yükseldi. Evet, tekrar ediyorum, bugün itibariyle Almanya'daki vaka sayısı altı bin altı yüz otuz sekiz oldu değerli izleyicilerimiz. Bu rakam aylar sonra Almanya'da görünen en yüksek rakam olarak kayıtlara geçti. Biraz sonra Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, diğer Avrupa ülkeleriyle ilgili en son gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Ülkelerdeki son durum nedir? Orada bulunan vatandaşlarımızla ilgili en son dakika haberleri neler? Bunların hepsini tek tek sizlere anlatacağım. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'daki vaka sayısı hükümeti, orada bulunan vatandaşlarımızı, tüm Almanya'yı gerçekten çok büyük bir şekilde tedirgin ediyor saygıdeğer izleyicilerimiz. Bu oran gerçekten korkunç bir oran olarak yorumlanıyor. Peki değerli izleyicilerimiz, Almanya'da bugün hayatını kaybedenlerin sayısı kaç? Hemen ona da bakalım değerli izleyicilerimiz. Bugün koronavirüs nedeniyle Almanya'da hayatını kaybedenlerin sayısı otuz üç oldu saygıdeğer izleyicilerimiz. Bugüne kadar koronavirüsle ilgili yapılan mücadeleye rağmen toplam şu an itibariyle üç yüz kırk bir bin iki yüz yirmi üç vaka bulunuyor Almanya sınırları içerisinde. Almanya bugüne kadar dokuz bin yüz yetmiş kişiyi kaybetti, vatandaşını kaybetti değerli izleyicilerimiz. Bu rakamlar tabii çok korkunç rakamlar. Baktığımızda Türk vatandaşlarının da çok ciddi sayıda hayatını Almanya'da kaybettiğini görüyoruz. Bugün itibariyle Almanya'da koronavirüs nedeniyle iki yüz otuz yedi vatandaşımız maalesef koronaya yenik düştü ve hayatını kaybetti. iki yüz otuz yedi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Almanya'da hayatını yitirdi. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz saygıdeğer izleyicilerimiz. Almanya gerçekten kabusu yaşıyor saygıdeğer izleyicilerimiz. Hükümet yetkililerinden ard arda açıklamalar geldi. Bunun yanı sıra Almanya Başbakanı Angela Merkel bugün eyalet başbakanlarıyla, on altı eyaletin başbakanıyla sekiz saat süren bir toplantı yaptı saygıdeğer izleyicilerimiz. Tam sekiz saat sürdü. Bu toplantı sırasında gerginlikler yaşandı. Angela Merkel alınan tedbirlerin yeterli olmadığını ve bu tedbirleri beğenmediği ifadesini kullandı saygıdeğer izleyicilerimiz. Bu toplantı sonucunda pek çok yerde önlemlerin sıklaştırılması kararı alındı. Nerede bu önlemler sıklaştırılacak? Alınan önlemler neler? Bunları tek tek sizlerle paylaşacağım saygıdeğer izleyicilerimiz. İşin tabi bir de ekonomik boyutu var. Almanya boyutu açısından bakın değerli izleyicilerimiz, Sayın Merkel'in yapmış olduğu açıklama çok düşündürücü. Almanya gibi dünyanın en büyük ekonomilerinden sahip olan bir ülkenin başbakanı şu ifadeyi kullandı. Bakın. Eğer ikinci dalgayı atlatamazsak Almanya yaklaşık iki yüz elli milyar avro borçlanmak zorunda dedi saygıdeğer izleyicilerimiz. iki yüz elli milyar avro değerli izleyicilerimiz. Gidişat da bu yönde. Uzmanlar önlem alınmaması halinde vaka sayısının on ya da on beş gün içerisinde on binlere ulaşacağını ifade ediyor. Nitekim dört binlerde olan, hafta sonu dört binlerde olan vaka sayısı bugün itibariyle altı bin altı yüz otuz sekize yükselince tabii ki Almanya'nın her bölgesinde de kırmızı alarma geçilmiş vaziyette. Bizim vatandaşlarımız içerisinde de az önce ifade ettiğim gibi binlerce, evet değerli izleyicilerimiz, binlerce vatandaşımız maalesef koronavirüse yakalandı. Bugüne kadar iki yüz otuz yedi vatandaşımız da hayatını kaybetti. Maalesef vaka sayısı çok hızlı bir şekilde artıyor. Restoranlar, kafeler, barlar saat yirmi üçten itibaren kapanmak zorunda artık. Ve bu saatten sonra da içki satışı yasaklandı saygıdeğer izleyicilerimiz. Özel eğlenceler, insanların e, öz, kendi özel eğlenceleri on kişiyle sınırlandı. Sadece iki hane halkı birbirini ziyaret edebilecek, yani e, iki aile birbirini ziyaret edebilir. Üçüncü aile olmayacak deniliyor saygıdeğer izleyicilerimiz. Açık alanda da en fazla on kişi bir araya gelebilecek.
Bu gerçekten Almanya için gerçekten çok sıkıntılı bir dönem. Ekonomik anlamda, psikolojik anlamda, bizim vatandaşlarımız anlamında da çok çok ciddi bir sıkıntı var. Şimdi belirsiz olan bir durum var. Bununla ilgili Almanya'dan açıklama yapılmadı. Bu seyahatlerde konaklamayla ilgili değerli izleyicilerimiz, bir eyaletten diğer eyalete gidersen otellerde konaklama yasağı olacak mı olmayacak mı, bununla ilgili henüz net bir şey yok. Bu konu sekiz Kasım'da tekrar görüşülecek. Ee, tekrar bir araya Angela Merkel ve eyalet başbakanları bir araya gelecekler. sekiz Kasım'da bunu karara bağlayacaklar saygıdeğer izleyicilerimiz. Yine bu toplantı sırasında Merkel'le eyalet başbakanları arasında çok sert tartışmalar olmuş saygıdeğer izleyicilerimiz. Merkel yasakları yapalım, bir kısmı ise hayır yasak tekrar getiremeyiz demişler ve bu nedenle de çok sert tartışmalar yaşanmış değerli izleyicilerimiz. Almanya'da hastaneler alarm veriyor. Bugün Almanya Hastaneler Birliği Başkanı açıklama yaptı ve şunu söyledi. Vaka sayısı on bine doğru çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Vaka sayısının on bine ulaşması demek sağlık daireleri için, temaslı kişiler için artık korkunç bir tablonun ortaya çıkacağı anlamına geliyor. Yani şunu söylüyor, Almanya'da hastaneler vaka sayısı on bine ulaştığında yetersiz kalacak, yeteri kadar sağlık hizmeti verilmeyecek deniyor. Az önce anlattığım düğünle ilgili organizasyonlar yaparsanız bu vaka sayısı on bin değil yakında yirmi bine ulaşır değerli izleyicilerimiz. Maalesef ve maalesef Almanya büyük bir sıkıntının içerisinde dedik. Şu anda Almanya'da üç yüz yirmi dokuz entübe hasta sayısı altı yüz elli beşe yükseldi. Değerli izleyicilerim, entübe dediğimiz suni solunum cihazına bağlı hasta sayısı altı yüz elli beş değerli izleyicilerimiz. Bu oran, bu rakamlar bize şunu söyletiyor, şu uyarıyı yapmamızı zorunlu kılıyor. Özellikle Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızın kendilerine çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Aksi halde belki de gidecek doktor bulamayacaksınız. Onu net bir şekilde size ifade edebilirim. Vaka sayısı korkunç bir seviyeye geldi. altı bin altı yüz otuz sekiz oldu. Bu rakam Mart ayından bu yana ulaşılan en so-, en yüksek rakam değerli izleyicilerimiz maalesef. Bu onun için mutlaka kendinize dikkat edin. Köln'de değerli izleyicilerimiz bir karar alındı. Polisler maske takmaları artık polislerin zorunlu olacak.